Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size süveterimin yapımını anlatacağım. Böyle çok oldukça kalın bir ipten ördüm. Şöyle zincir üzerine kurulumunu yaptım. Şöyle çok basit bir örnekle bir günde örebileceğiniz, rahatlıkla bir günde biten ve rahatlıkla kullanılan bir e, süveter oldu. Ben böyle gömleklerin üzerine tamamlayıcı süveterleri, yelekleri, bodylerin üzerine, kazakların üzerine kullanmayı çok seviyorum. O yüzden de fazlaca örüyorum bu tarz şeyleri. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben bu süveterim için Ören Bayan'ın tanjasını kullanmıştım. Oldukça kalın bir ipti ve bunu altı milimetre tığ ile kullandım. Ee, şimdi ikincisini örerken de şöyle bir ip kullandım. Bunlar bende ihraç fazlası iplerde. altı milimetre tığa uygunluğuna baktım ve birebir bunun ölçüsüyle aynı oldu. Ören Bayan'ın tanjasıyla aynı oldu. üç yumak yeterli oldu benim süveterim için. Arkaya bir yumaktan biraz fazla gidiyor. Öne derin veya açtığım için e, neredeyse bir yumak yeterli oluyor. Kalan yarım yumağı da bu sık iğnelerine kullanıyorum. üç yumak da tamamen dikişleriyle, kenar oyasıyla bitmiş bir süveteriniz oluyor. Çok rahat kullanılabiliyor. Şimdi süveterimin yapımına geçelim isterseniz. Süveterime zincir çekerek başlıyorum. Bu zincirler beşin katları şeklinde olması gerekiyor. Ben elli e, zincir ile başladım. Eğer çoğaltıp eksiltecekseniz, arttırıp eksiltecekseniz elli beş, altmış şeklinde arttırabilirsiniz. Zaten benimki small beden uygun. Ancak çocuklar için yapmak isterseniz tabii ki eksiltmek isteyenler olabilir. Yani daha ince bir iple yaparsanız da o zaman sayıyı arttırmanız gerekecek. Böylece dilim sayıları fazlalaşacak. Sayıyı arttırmak için dediğim gibi sadece beşin katları şeklinde elli beş, altmış, altmış beş şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi şöyle çok sıkı olmayan elli adetlik bir zincir çekiyorum ben. Şuradan söyleyeyim kaç dilim yaptığımı. elli zincir üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane şöyle dilimler yapmışım. Bunları beşinci zincirlere batarak yaptım. Bu yüzden beşin katlarını çekiyorum. on dilim oluşturuyorum. Ben e, ön parçayı keserken şöyle tam ortadan ayırdım. beş beş ayırdım. E, siz de beden büyütecekseniz mesela on dilim değil de on iki dilim, yani elli beş altmış zincir çekerek bu sefer altı altı şuradaki yaka ayrımı için altı dilim altı dilim ayırmanız daha rahat ve doğru olacaktır. Şimdi zincirimizi uzunca çekelim. Kendi ölçümüze göre daha sonra da üzerine örneğimizi kurmaya başlayalım. Evet, elli zincir çektim. Şimdi burada e, bu ellinci zincirimi tutuyorum. Oraya batacağım. Bir tane dönüş için çekiyorum. beş tane de üst sıra için çekeceğim. iki, üç, dört, beş. Bu tuttuğum ellinci zincire bir, iki, üç, dört, beş sayıyorum. O ellinci zincirde dahil beşinciye sık iğnemi yapıyorum. Şu şekilde böyle kafesler oluşturacağız, dilimler oluşturacağız. Şimdi yine beş zincir çekiyorum. dört, beş. Şurada başlangıçtan bir, iki, üç, dört, beş tane sayıp beşinciye batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye sık iğne yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde kafeslerimizi oluşturuyoruz. Bu birinci sıramız. Bu şekilde dört beş zincir çekip dört atlayıp beşinciye sık iğne yaparak bu sıramızı oluşturalım. Evet, son dilimimi yaptım. Şimdi burada iki zincir çekiyorum dönüş için. Bunu sırama dahil etmiyorum. iki zincir çektim. Bu dilimlerin içine her birine beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane her dilimin içine ikili trabzanlarımı yapacağım. Şimdi buradaki dilimin içine atlıyorum. Bunun içine ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Her dilime beş tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Her dilimin içine beş tane ikili trabzan yaptım. En sonuncusuna geldim. En sonuncusunun içine dört tane ikili trabzanımı yaptım. Beşinciyi şu şekilde zincire batarak yapıyorum ki bu e, örnekte şu zincir ortasında olduğunda kayma olmasın, şu köşe sabit dursun diye buradan zincirin içine batarak yapıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum ve örgümü döndürüyorum. Bu iki zincir kenar ilmeğim oluyor. Birincisinden itibaren başlıyorum yapmaya. Bu sırada da her ikili trabzanın üzerine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Hepsinin üzerine ikili trabzanları yapıyoruz. Sıra sonuna kadar şu şekilde dümdüz her trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna gelelim. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Üçüncü, üç sıramı yaptım. Dördüncü sıramdayım. Şimdi bu dördüncü sıradan sonra artık örgümüz tekrar ediyor. Örneğine bir zincir çekiyorum dönüş yapmak için. Örgümü döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum.
İlk trabzanımdan itibaren saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanıma sık iğne yapıyorum. İlk sırada oluşturduğumuz dilimleri oluşturacağız burada. dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye sık iğne yapıyorum. Şu şekilde ilk sırada oluşturduğumuz dilimleri oluşturacağız. Daha sonraki sırada tekrar bunların içine beşer tane ikili trabzan dolduracağım. Bir sırada yine bu e, düz trabzan sıramı yapacağım. Bu şekilde üç dilim sırası yapıyorum. Şu e, trabzan sıramı yaptığımda bitiriyorum. Orada yaka kesimi yapacağız. Arka kesim için ise arka kesime altı dilim sırası yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı dilim sıra yapıyorum ve bu ikili trabzan şuradan göstereyim. Evet, şu ikili trabzanların orada bitiriyorum ve şöyle bir örnek kol için kestim. Şimdi ben önce yaka kesimini göstereceğim. Daha sonra önde de kol kısmına geldiğimde altı dilim sonra, yani arkayı altı dilim örüp kolu kesiyoruz. Koldan sonra enseye kadar dümdüz örüyoruz. Önler için üç dilim öreceğiz. bir, iki, üç dilim sırası. üçüncü dilimin e, ikili trabzanlarını yaptığımda yaka kesimini yapacağım. Daha sonra altı dilim olduğunda da kol kesimini yapacağım. üç dilim sırası örelim. Daha sonra da yaka kesimi için göstereyim. Evet, şimdi üç sıra örneğimi yaptım. Bu üçlüden üç sıra yaptım. En son bu ikili trabzanlarımı yaptığım yerdeyim. Şimdi yakayı ayıracağım. Şimdi yakayı ayırmak için bir tane dönüş için çekiyorum. üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye bir dilim oluşturuyorum. Şimdi bu şekilde dört tane dilim oluşturuyorum. bir, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, iki, beş, dördüncü dilimim. Bakıyorum şu an bir, iki, üç, dört tane dilim oluşturdum. Şimdi beşinci dilimim bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye, pardon, bir, iki, üç, dördüncüye yapacağım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Beşinciye batıyordum. Dördüncüye batıyorum. Karşı taraftaki yakayı örerken de buradan dördüncüye batacağım ve burada bir tane boş kalacak. Bunu da yaka için kullanacağız. Buranın V olup böyle bitişik olmaması için. Çünkü kalın bir ip böyle bitişik olduğunda orada bir potluk yapıyor, bir marullanma yapıyor. Onun olmasını istemediğim için yakalarım, bu dilimlerim beşli beşliydi. Ortada bir tane boş bırakıyorum. üç zincir çektim. Dördüncüye battım. bir, iki, üç tane atladım. Dördüncüye battım. Şimdi iki zincir çekiyorum.
Örgümü döndürüyorum. Şu üç tane yaptığım yere, üç zincir yaptığım yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Burada bir yandan da yakayı kesiyor oluyoruz. iki tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra şu dilimlerimin içine beşer tane ikili trabzanlar yapıyordum. Sıra sonuna kadar beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. Her dilimin içine şu şekilde sıra sonuna kadar gelelim ikili trabzanlarımızı yaparak. Evet, şimdi buradan eksiltmemi yaparak geldim sıra sonuna. Yine burada son e, trabzanımı zincirime battım. iki zincir çektim. Örgümü döndürüyorum. Şimdi yine yaka kısmına doğru her birine ikili trabzanlar yaparak örneğimi aynı şekilde kurmaya devam ediyorum. Ancak yaka kısmında bir eksiltme daha yapacağız. Yaka kısmına kadar örelim. Yakada tekrar eksiltmeyi göstereceğim size. Şimdi yakaya geldim. Burada son iki trabzanım kaldığında tığımı doluyorum. Bu iki trabzanı bire düşüreceğiz. Önce ilk ikisini çıkarıyorum. Tığımda iki tane kalıyor. Tekrar tığımı doluyorum. Diğer trabzana batıp yine ilk ikisini çıkarıyorum. Tığda üç tane kalıyor. Bu üçünü birlikte çekiyorum. Ve bir zincir dönüş için çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şimdi bu eksilttiğimi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıp dilimimizi yapıyoruz. Bu eksilttiğimi de eksiltme yaptığım için saymadım. Alt sırada bir tane eksiltmiş oldum. Üst sırada da onu saymayarak bir tane eksiltmiş oldum. Şimdi buradan sonra artık dört tane dilimimiz kalıyor. dört buçuk dilimde ilk başta eksilte eksilte bir tane dilimi kestik. dört, beş zincir. Şimdi sıra sonuna kadar yine aynı şekilde örneğimizi kuralım. Tekrar bu dilimlerin içine beşer tane dolduracağız. Şimdi sıra sonuna geldim. Bakın burada bir V'lik kestim. Karşı taraftan da bu V'yi kestiğimde yaka açıklığı benim için yeterli oldu. Şimdi bu dört dilim kaldı. Bu dört dilimi toplamda şu en alttan başladığımızda altı örnek sırası olana kadar örüyoruz. altıncı örnekte de kol kesimini yapacağız. Şimdi artık buradan yaka kesimi yok. Bu yaptığımız üç sıralık işlem yaka kesimi için benim bedenime yeterli oldu. Şimdi altı dilim olana kadar örneğimiz örüyoruz. Orada da kolda bir dilim eksilteceğiz ve üç dilimimiz kalacak omuz için. altı dilim olana kadar örelim ve kol eksiltmesinde tekrar buluşacağız.
Evet, şimdi örneğimi bir, iki, üç, dört, beş, altı dilim yaptım. altıncı örneğim de bittikten sonra şimdi koltuk kesmesini yapacağım. İşlemlerimizi hep yaparken bu düz sırada, yani örnek sıramızın tamamlandığı sırada yapıyoruz. Şimdi beş zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batıyorum. Birinci dilimim. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanım kalıyor. Bunu koltuk için bırakıyorum. iki zincir çekip buradan döndürüyorum ve artık bu üç dilimi öreceğim. Bu üç dilimi de dört örnek sırası daha örüyoruz. Böyle üçlü şekilde. Tıpkı altta örnek sırası nasıl işlendiyse şöyle göstereyim. Evet, burada sadece kolumuzu kestik. Burada da yakayı kesmiştik. Toplamda on örnek sırası olana kadar bu üç dilimi hiçbir oynama yapmadan dört sıra daha öreceğiz ve toplamda on örnek sırası olacak ve bu ön parçamız bitecek. Daha sonra diğer ön parça için de aynı işlemleri yapacağız. Onu da başlarken örneğimiz böyle bu taraftan geliyordu. Burada bir tane trabzanı bırakacağız. Şu trabzandan bir trabzan atlayıp bu trabzandan ilmeğimizi geçirip başlayıp buradaki aynı işlemleri yapacağız. üç zincir çekip batacağız dördüncü trabzanımıza. Daha sonra diğer dilimleri yine beşli beşli. Burada ne işlem yaptıysak aynı işlemi yaparak o ön kısmı da oluşturacağız. Ve toplamda on dilim sırası olduğunda, on örnek sırası olduğunda omuzları bitiriyoruz. Arkaya da zaten sadece şurada uyguladığım kol kesme işlemini uyguladık. Yani buradan döneceğiz. O işlemi yaptığımızda arkada herhangi bir işlem kalmıyor. Şöyle göstereyim ben size. Arka parçamızda da sadece buradan kollar için birer örnek çıkardım ve dört örnek sırası daha ördükten sonra omuzu bitirdim. Ön parçaları da bitirdiğimde omuzdan dikme işlemini yapacağız. iki örnek sırasını kesmiş olduk yaka için. üç örnek sırası dikeceğiz. üç örneğimizi ve kenar ve yaka oyalarını, kol ve yaka oyalarını yapacağız ve süveterimiz bitmiş olacak. Şimdi ben de omuzlara kadar geleyim. Daha sonra omuz birleştirmeyi göstereceğim sizlere. Evet, şimdi örgümün iki önünü de tamamladım. Şu şekilde yakadan omuzlara doğru ördüm. Şimdi omuzları dikmeyi göstereceğim. Omuzları ve yanları aynı şekilde diktim. Şu şekilde İlmek ilmeğe, zaten ön parçamdan ipimi koparmamıştım ama koparsanız da ilmeğimize sabitleyerek dikebilirsiniz. Şimdi yanları da o şekilde dikeceğim. Şöyle trabzan trabzana birbirine karşılıklı gelecek şekilde ön yüzden dikişlerimi yapıyorum ben. Şöyle trabzanın altından geçirerek dikişimi yapıyorum. Biraz kalın bir ip olduğu için hatır hutur <laughs> sesler geliyor ama örmesi çok kolay ve çok çabuk oluyor. Bakın şöyle dikiş yeri de neredeyse hiç belli olmuyor. Örgünün devamı gibi duruyor. Bu şekilde iki omzumuzu ve yanlarımızı aynı teknikle dikerek birleştiriyoruz. Daha sonra da kollara ve yaka kısmına sık iğne yapacağız. Zaten çok kolay, herhangi bir zorluğu e, kenar oyasının yok. Sadece böyle biraz toparlaması için sık iğne yapmak istedim. Yaka kısmındaki sık iğneye de bir örnek göstereceğim. Çok pardon. Daha sonra da süveterimiz çok çabuk ve kolay bir şekilde bitmiş oluyor. Böyle genç kızlarımızın bence rahatlıkla kombinleyebileceği, rahatlıkla kullanabileceği bir model oldu. Ben çok severek kullanıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şu şekilde dikişimizi yapıyoruz. Az kalmışken şöyle bitene kadar gösterelim. Anlaşılmayan bir yeri olmasın. Bakın şimdi omzumuzu birleştirdik. Şimdi buradan ipimi geçirip şu arkadan da ipimi saklayarak sabitliyorum. Ve omuz dikişimizi bitirmiş oluyoruz. Yanları da bu şekilde dikiyoruz. Daha sonra da yaka ve kol kısmına sık iğnemizi yapacağız. Evet, dikişleri yaptıktan sonra dediğim gibi kenar oyası için sık iğne yapıyoruz. Ben normalde şu omuzlardan başladım sık iğne yapmaya, eklediğim yerden başlayarak böyle dönerek devam ettim. Ama şimdi size göstermek için şu kısımdan başlayacağım. Şu yaka kısmını göstermek istiyorum. Şöyle ilmeğimizi geçiriyoruz. Bir zincir çekerek bağlıyoruz. Zaten kalın bir ip olduğu için çok nereden başlamadığınızın bir önemi yok. Çok böyle kötü durmuyor. Belli aralıklarla böyle marullanma yapmaması için belli aralıklarla sadece sık iğne yapıyoruz bakın.
Kalın bir ip çünkü çok yan yana yaparsak böyle sıkışık kötü bir görüntü oluyor. O yüzden şu geçiş yerlerine, dönüş yerlerine bir tane yapıyorum. Daha sonra burada bir <clears throat> bir tane trabzan bırakmıştık bakın. Onların üzerine yaparak dönüyorum. Aynı zamanda şu arkada diğer ön için başladığım yerde ip vardı. Onu gizleyerek şöyle dönerek sık iğne yaparak koltuk altı kısmına ve yaka kısmına bu şekilde yapıyoruz. Zaten bitmiş halinde göstermiştim ben size. Şimdi tekrardan gösteririm. Şöyle düzeltelim. Bakın şöyle sık iğne yaptığımızda daha güzel ve toparlanmış bir görüntü oluyor şuraya göre. Daha düz ve düzgün bir bitiş oluyor. Hem de şuradaki ve düzeliyor. Şöyle ben size daha önce yaptığım parçamdan da göstereyim. Bu Ören Bayan Tanja ile ördüğüm. Bakın şöyle sık iğnesi. Şu omuz kısımlarından başlamıştım. Şöyle aşağıya doğru sık iğne yaparak buradan döndüm ve buraya kadar ensede yapıp tekrar ensede bitirdim. Aynı şekilde yine şu kol kenarlarına da yaptım sık iğnemi. Şöyle kolun çevresince döndüm. Bakın dümdüz bir bitiş olmuş oldu ve yumuşacık oldu. Hem de kalın ip ve tığlı olduğu için çok kolay bitti. Etek ucuna herhangi bir işlem yapmadım. Böyle bıraktım. Kenarlarını diktim dediğim gibi. Bu şekilde süveterimle ilgili gösterdiğim tüm detaylar bunlar yapabileceğiniz. Bunun dışında herhangi bir şey yok ama yine yapamadığınız bir şey olduğunda her zaman bana yorumlar kısmından ve D M'den ulaşabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.